Diriliş şairi olarak bilinen Sezai Karakoç 21 Kasım 2021'de vefat etmiştir. Milli bilardocu Semih Saygıner 17 yıl aradan sonra 7. kez şampiyon olmuştur. İstanbul Havalimanı Cami adı Ali Kuşçu oldu. Son milli parkımız Nallıhan Sarıçalı Dağı olarak güncellendi. Türk Dünyası 2022 yılını Toktobolot Abdumomunov yılı ilan etmiştir. Olimpiyat oyunlarında ilk kez düzenlenen karate alanında gümüş madalyayı Eray Şam'dan kazandı. Tavşan diyarı olarak bilinen ülke İspanya'dır. Yuri Gagarin uzaya çıkan ilk insandır. Yerli ve milli otomobilimiz TOGG'un CEO'su Mehmet Gürcan Karakaş'tır. Ve son güncel bilgimiz, 2020 yılı Dünya Kitap Başkenti Meksika'nın Guadalajara kentidir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.